İddialara göre Caillou aslında lösemili bir çocuk. Ailesi Caillou'nun son zamanlarını iyi geçirebilmesi için elinden geleni yapmaktadır. Caillou'nun saçlarının olmaması da bu yüzdendir. Şirinler hakkında birçok iddia ortaya atılmaktadır. Fakat biz en fazla tartışma konusu olanlara değineceğiz. En temel iddia Şirinlerin komünist olduğudur. Bu iddiaya göre Şirinlerin İngilizce adı olan Smurf, kızıl bayrak altında yaşayan küçük adamlardır. Şirin Baba'nın kırmızı şapkası, köyde ibadethane olmayışı, komünel bir yaşam sürmeleri, her şeyin el birliğiyle yapılışı ve para kullanmayışları Şirinlerin komünist oldukları iddialarını ortaya koydu. Şirinler'de bütün servet halkın ortak malıydı. Yani köydeki her şey kamu malıydı. Kötü karakter Gargamel'in paraya karşı hırsının da komünel toplumun düşmanı olan kapitalizmi sembolize ettiği iddia edildi. Gargamel'in papaz cübbesi giyerek dini simgelediği, Şirinleri sürekli yemek istediği için Amerika'ya benzetildiği, İngilizce ismi Azrail olan Gargamel'in kedisi Azman'ın Amerika'nın peşinden koşan devletlerin sembolü olduğu düşünüldü. Aslında Şirinler çizgi filminin yaratıcısı Peyo, komünizme yakın bir kişiydi. Şirinleri ortaya çıkarttığı zaman iki kutuplu bir dünya vardı. Bir tarafta kapitalist ABD, diğer tarafta komünist SSCB. Tweety aslında erkektir. Tweety'yi kirpikleri ve renginden dolayı hepimiz kız olarak nitelendirdik. Yaratıcısı olan Robert Crumpert'ın açıklaması da bu yöndedir. Bunun yanında Tweety bir bölümde dişi bir kuşa aşık olur. Bu da onun erkek olduğunun en büyük kanıtıdır. Teletabiler hakkında ortaya atılan iddia ise çocukları eşcinselliğe özendirmesidir. Özellikle mor renkli olan Tinky Winky karakterinin sergilediği davranışlar bu iddiaların en büyük dayanağıdır. Teletabilerde cinsiyet kavramı yoktur. Programda karakterlerin cinsiyeti hakkında hiçbir bilgi verilmemektedir. Karakterlerin cinsiyetlerini ancak seslerinden anlayabilmekteyiz. Tinky Winky karakterinin erkek sesi çıkartmasına karşı kırmızı kadın çantası taşıması ve bazen etek giymesi bazı ülkelerde tepkiye neden olmuştur. İspanya başta olmak üzere bazı dünya ülkelerinde Teletubby programı yasaklanmıştır. Ülkemizde ise çocukların ruh sağlığını olumsuz etkilediğinden ve azalan reytingler yüzünden yayından kaldırıldığı iddia ediliyor. Ama çoğu izleyici gerçek kaldırma sebebinin 10 saniyelik absürt bir sahne olduğunu düşünüyor. Türkiye'de böyle bir sahnenin gerçekten yayınlanıp yayınlanmadığı bilinmiyor. Fakat programda böyle bir sahne olduğu doğrudur. Şimdi size bu sahneden 3 görüntü göstereceğiz ve yorumu size bırakıyoruz.
Temel Reis karakterinin ilk yayınlandığı yıllarda Amerikan devlet stoklarında şişmiş olan tonlarca ıspanak konservesinin tüketilebilmesi için yaratıldığı ve tamamen devlet kanalıyla yapılmış bir reklamdan ibaret olduğu yönünde çok geçerli iddialar vardır. Dizide Plankton'un restoranı aslında balıkçıların avladığı balıkları koyduğu kovadır. Yani Chum Bucket bir yamyam restoranıdır. Bu yüzden hiçbir balık oraya gitmemektedir. Ayrıca Sünger Bob'taki her karakter bir günahı sembolize etmektedir. İlk Superman 33 yılında yaratılmış kel bir karakterdi ve uzaydan üstün güçleriyle gelip dünyayı istila edecek bir kötü adam olarak düşünülmüştü. Ancak bu içerik ilgi görmedi. Daha sonra tasarımları sürekli değişen Superman, Haziran 1938'de DC Comics isimli dergide ilk kez halka sunuldu. Belçikalı karikatürist Morris tarafından çizilmiştir. Suçluları temsil eden Dalton kardeşlerin renk kattığı Red Kit'in maceralarında temizlikçi, bekçi, ütücü, çöpçü gibi ikincil karakterlerin başka ırklardan olması oldukça eleştirildi. Çakmak taşlar ilk çıktığı zamanlarda aslında çocuklar için değil yetişkinler içindi. Winston sigara reklamlarının baş karakterleri olan çakmak taşların içeriği daha sonraki sezonlarda tamamen değişmiştir. Sigara reklamı olmaktan çıkan çakmak taşlar artık çocuklara hitap etmektedir. Walt Disney'in aşırı derecelere varmış olan fare korkusuna bir tedavi olarak doktoru ona sevimli fare resimleri çizmesini öğütlemiştir. Bu tedavi sonucunda ise çok sevdiğimiz Mickey Mouse doğmuştur. Bunlara ek olarak bir çizgi film daha var ki maruz kalındığında beyninize ağrılar girebilir, kusmalara sebep olabilir ve geceleri rüyalarınızı süsleyebilir. Yetişkinler için hazırlanan bu çizgi film sevgi dolu pofuduk karakterlerin oradan oraya koşuşturmasıyla ve mutlu bir fon müziğiyle başlar. Daha sonra her bir karakter muhtelif şekillerde parçalanarak ölür. Bu ölümler o kadar kötüdür ki sayılamayacak kadar korku filmi izlemiş insanlar bile bazı sahnelere gözünü kısarak bakar. Ancak dizi bilinmeyen bir sebepten ötürü izlenme rekorları kırmıştır ve her sezonu merakla beklenmektedir. İnsanlar neden böyle bir animasyon izliyor ki sorusunu halen kendi kendime sormaktayım.